Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar. Malum bizim tavşan uzun zamandan beri çalışmıyordu. Bugün bir çalıştıralım dedik. Yaklaşık bir haftadır yatıyor. Bu da benim oğlan. Bu da ben. Şimdi bizim aracımızda bir sıkıntı var. Ee, volan dişlisi sıyırıyor. Sıyırıyor ama ustalar bir süre böyle gider dediler. Şimdilik idare ediyoruz. İlk çalışmada belli bir ses çıkartıyor. Sonra kesiyor onu. Anlayacağınız bu kadar. Hepsi böyle. Hadi oğlum gezelim mi? Hadi gidelim. İşte Lada. Abi Rus tankı. Bizim tavşanımız. Haydi bismillah. Evet. Aslan nereye gideceğiz?